Bulunan gazeteci Fatih Artun'la konuşacağız. Fatih Bey, merhabalar öncelikle.
Merhabalar.
Amerikan yönetimi bugüne kadar Suriye'ye uygulanan en sert yaptırımları gündemine aldı. E, nedir bu Sezar yaptırımları, neleri içeriyor? Ayrıntılı bir şekilde sizden dinleyelim.
Öncelikle şunu belirtelim, bu bir Trump'ın özellikle üzerinde durduğu bir yaptırım konusu değil. Trump çoğunlukla Suriye meselesinde askerlerini oradan uzak tutmaya çalışan bir kişiydi. Fakat Senato'da Cumhuriyetçilerin ve demokrat, demokratların ortak kararıyla böyle bir yaptırıma destek çıkıldı. Pompeo'nun da açıkladığı bu yaptırım bugüne kadar atılmış en ciddi adımlardan bir tanesi. iki bin on dört yılında o bütün dünyayı şok eden işkence, binlerce insanın işkence gördüğünü ispatlayan on binlerce fotoğrafın dünya kamuoyunu şok etmesinden sonra açıkçası böyle bir yaptırım bekleniyordu Amerika'dan ama Obama o dönemde çok da bunun üzerine gitmedi. Trump ise başlangıçta çok fazla Suriye meselesinde Esad'la Esad'ı e, direkt hedef alan herhangi bir yaptırıma e, yaklaşmadı. Fakat Cumhuriyetçi senatörlerden Ted Cruz'un e, ve e, diğer Cumhuriyetçi senatörlerin özellikle Suriye meselesinde Hizbullah'ı da dahil eden pek çok e, konuyu Trump'ın önüne getirmesinden sonra geçen yıl e, iki bin on dokuzun sonunda Trump bir kararname imzaladı. İşte bu kararnamenin sonucu olarak e, bugün açıklanan e, Esad'ın ailesini de hedef alan, Esad e, eşi Esma Esad ve kardeşi Mahir Esad'ı da hedef alan e, ve bu yaptırımlar Suriye'yi şüphesiz etkileyecek. Zaten hedeflenen e, ekonomik olarak e, köşeye sıkıştırmak ki bu kararnamenin, bu yasanın çıkacağı bilindiği için zaten son günlerde biliyoruz ki Suriye ekonomik olarak ciddi bir çöküşe doğru yuvarlandı. Bu da üzerine tuz biber oldu diyebiliriz ama daha yakın vadede daha farklı sonuçlar, yaptırımlar olacağı tahmin ediliyor. Pompeo da zaten bunun sinyallerini verdi. Muhtemelen hazine, Amerikan hazinesiyle dışişlerinin ortak çabaları, ortak araştırmaları sonunda yeni isimler de eklenebilir.
Evet, değerli gelişmeleri biz de alacağız. Amerika Birleşik Devletleri'nden Fatih Artun'la konuştuk.